Bimcell üzerinden tarife değişikliği nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Bimcell'de tarife değişikliği yapabilmek için hangi paket veya tarifeyi satın almak istiyorsanız o tarifeye ait paket için mesaj atmanız gerekir. Kullandığınız tarife Dost iki gigabayt paketi ise örneğin Dost beş gigabayt paketine geçmek için mesaj atmanız yeterlidir. Dilediğiniz zaman bu şekilde tarife değişikliği yapabilirsiniz. Kullandığınız tarifeye ait herhangi bir bilgi sahibi değilseniz faturasız hattınızda şu an kullandığınız tarife ve paketi öğrenmek için bimcell hattınız ile beş yüz elli bir sabit hat ya da diğer operatörlerden dört yüz kırk dört dört beş yüz elli bir numarasını arayarak öğrenebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.